Tesis sağlık içerisinde, huzur içerisinde, güzel günlerde Osman Gazi mahallemizdeki yaşayan hemşerilerimizin hizmetinde olsun diyoruz. Ciddi manada büyüyen, imarlaşan, gelişen bir bölge ve biz de bu noktada elimizden geldiği ölçüde bu bölgelerin tamamında yaşayan hemşerilerimizin hayatını kolaylaştırmak açısından değişik projeleri hayata geçiriyoruz. Buradaki aile sağlığı merkezimiz 5 hekimli olarak inşa edildi. 5 hekimlik olarak kapasitesi 5 hekimlik. Bu aile sağlığı merkezinin şöyle bir özelliği var. Eğitim Aile Sağlığı Merkezi. Eğitim Aile Sağlığı Merkezi. Özellikle altını çiziyorum. Çünkü bu merkez şu anda Kayseri'de ilk ve tek. Benzerleri Türkiye'de başka şehirlerde var ama Kayseri'de ilk ve tek olan aile sağlığı merkezi. Bunun önemi şu, burada şu anda akademisyen, doktor, hoca, aile sağlığı hocası hizmet veriyor, asistan hizmet veriyor. Aile sağlığı hizmeti noktasında burası bir eğitim merkezi olarak kullanılıyor. Bu noktadan dolayı da bütün sağlık camiasına da teşekkür ediyoruz. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık.
Bu Eğitim Aile Sağlığı Merkezi Kayseri Şehir Hastanesi Aile Hekimliğine Kliniğine bağlı olarak çalışmakta. Burada uzmanlık doktorlarımız eğitimlerini bir arasında burada da çalışmaktalar ve sahayı görmekteler. Bu açıdan Eğitim Aile Sağlığı Merkezi'nin etkinliği ve bizim aynı zamanda uzmanlık eğitiminde ayrı bir yeri bulunmakta. Eğitim Aile Sağlığı Merkezi dediğimiz normal aile sağlığı merkezi hizmetlerini veriyor. Burada hizmet veren doktor arkadaşlarımız TUS'u kazanıp, yani uzmanlık sınavını kazanıp aile hekimliği ihtisası yapan ihtisas süresinin bir dönemini burada geçiriyor. Bunun için Eğitim Aile Sağlığı Merkezi ismi veriyoruz. Diğer taraftan bir hoca gözetiminde buradaki hizmetler hoca gözetiminde verildiği için ayrı bir yer oluyor. Buranın yapılmasında başta hayırseverimiz Küçük Şahin ailesi olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ancak şunu unutmamak gerekir. Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolakbayrakdar Başkanımız hakikaten buranın yapılması için çok büyük emek sarf ettiler. Onlara da ayrıca şükranlarımı arz ediyorum.
Gelemiyorduk. Benim için çok zordu. Kocam KOAH hastasıydı. Hele ben hiç gidemiyordum indiye ilaca. Allah razı olsun. Daha ne kadar memnun olursak ömrümüzün olduğu kadar verir.
Çok memnunuz, evimizin altında hemen. Evet. Çok rahatız. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Çok güzel bir hizmet, çok güzel bir hizmet.
Memnun olduk hem yakınlık açısından.
Evet.
Hemden de çoluğumuz çocuğumuz hastalanınca hemen evimizin yakınlığı açısından. Yani mutluyuz, sevindik.
Evet.
Bir hizmet gördüm ya.
Evet.
Vallahi personelin hepsi bana koşuştu.
Beni kurtarmak için. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yoktu. Başka yerlere gidiyorduk. Perişan oluyorduk. Şimdi sağlık ocağımız yapıldı. Doktorlarımız da var.
Bize çok yakın, çok memnunuz sağlık ocağımız, eczanemiz yakına geldi. Çok rahatız şimdi yani.
Çok memnunum, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Memnunuz. Allah razı olsun.
Daha iyi olduğunuz.